Yıl 1994, Temmuz ayının bir cumartesi akşamıydı. Kardeşimle yemek yerken kapı zili çaldı. Annem kapıyı açtığında arkadaşlarımız bizi aşağıya çağırdı. Saat 10 civarıydı. Hemen sofradan kalkıp aşağı indik. Her gece arkadaşlarımızla korkunç hikayeler anlatır, oyunlar oynardık. Sabaha kadar oturur, eğlenirdik. O akşam da herkes korkutucu hikayeler anlatıyordu. Birbirimizi korkutmak için yarışıyorduk. Herkes hikayesini anlattıktan sonra oyun oynamaya karar verdik. O zamanlar 11 yaşındaydım ve saklambaç oynamayı çok severdim. Ebe saymaya başladığında herkes yerini aldı. Ben de yerimdeydim ama olacaklardan habersizdim. Kim bilirdi ki şeytanla karşılaşacağımı. Ebe saymayı bitiremediği için sıkılmaya başlamıştım. O an arkamı döndüğümde dona kaldım. Şeytanla karşı karşıyaydım. Bu, herkesin bildiği bir tip değildi. Tabii ki görenler için. 2 metre boyunda, iri ve kıpkırmızı gözleri vardı. Çatal biçimli uzun bir asası, iki iri boynuzu ve üzerinde siyah bir giysi vardı. Ama ayakları yoktu. Adeta uçuyordu. Vücudum çözüldü. Bahçenin ortasındaki kuyunun arkasına saklandım. Ebe ağladığımı duyunca arkadaşlara haber verdi. Bu şeytanı yakın arkadaşım da görmüş ve o da çok korkmuştu. İsmini vermeyeceğim. Bu olaylardan sonra her pisliğin yanında cinlerin olduğuna inandım. Ertesi sabah şeytanı gördüğüm yere geldik. Oradaki ev bomboştu. Evin içinde bir el vardı ve sanki bizi izliyordu. Önce inanmadık, sonra banyoda gördük. Ev zemin kattaydı. Banyonun penceresinden içeri yumurta kartonu attık ve karton geri geldi. Bu olay birkaç defa tekrarlandı. Ne zaman oraya gitsek, üst kattakilerin kızını yerde baygın buluyorduk. Bu olaydan sonra bir şey fark ettim. Ne zaman korkunç hikayeler anlatsak, kötü şeyler oluyordu. Ama anlatmayı da seviyorduk. Bu yüzden siz siz olun. Sakın korkunç şeylerden bahsetmeyin. Cinlerden bahsedecekseniz kötü varlıklar deyin. Bunu sakın unutmayın.